Tabii ki buna benzer durumda. Yunanistan'a geçiş yapmak üzere Edirne'nin İpsala sınır kapısına gelen tırda 165 kilogram eroin ele geçirildi. Uyuşturucunun piyasa değerinin 10 milyon lira civarında olduğu tahmin ediliyor. Türkiye'den Yunanistan'a çıkış yapmak üzere gümrük sahasına gelen Bulgar plakalı tır İpsala sınır kapısında ekipler tarafından durduruldu. X-ray cihazına sevk edilen aracın dorsesinde şüpheli bir yoğunluk tespit edildi. Bunun üzerine detaylı arama başlatıldı. Yapılan arama sonucunda dorsenin tavanında kanal şeklinde oluşturulan gizli bir bölme tespit edildi. Bu bölmenin içerisinde üzerinde kartalbaşı damgası bulunan 178 paket içerisinde 165 kilogram eroin ele geçirildi. Uyuşturucunun piyasa değerinin 10 milyon lira civarında olduğu belirtiliyor. Olayla ilgili tır sürücüsü gözaltına alındı. Zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.